김남준, 김석진, 최희영, 최혜영, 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 최혜영.
Cümleten Annyeonghaseyo Armiler. İlk videom ile sizlerleyim. Umarım beğenirsiniz. Videoya geçmeden önce lütfen videoyu beğenmeyi ve takip etmeyi unutmayın. Evet, bugün B T S'in yaklaşan reality şovu B T S in the Soop hakkında konuşacağım. Bildiğiniz üzere Ağustos ayında J T B C kanalında B T S'in konu alındığı B T S in the Soop isimli bir reality şovu yayınlanacak. sekiz bölümden oluşan şovun ilk bölümü on dokuz Ağustos'ta saat on sekiz sıfır sıfırda yayınlanacak ve altı Ekim'e kadar her çarşamba günü yeni bölüm gelecek. Bu zamana kadar In The Soop kanalında üç tane tanıtım videosu yayımlandı. Ormanlık alanda bir evde geçen The Soop B T S'in konsepti günlük yaşam ve dinlence arasında bir noktada zaman geçirmek olarak belirlenmiş. Videonun başlangıcında B T S üyeleri gölde balık tutup resim yapıp dışarıda kestirirken her şey huzurlu görünüyordu. Ancak kısa sonra video R M'in yapım ekibi ne umuyordu sözüyle kesiliyor ve B T S'in kaotik enerjisi ortaya çıkıyor. Şimdi biraz görüntülere göz
B T S in the Soop.
제작진이요, 우리에게 무엇을 기대했는가?
야, 야, 야.
야, 이거 한번이 될 수가 없네. 이거 큰일 났다, 이거.
그러다 못 먹는다고.
아, 우리 아이돌이구나. 예능인인 줄 알았지.
Şimdi ise B T S'in bulunduğu ortam ve kaldıkları evden kısaca bahsetmek istiyorum. B T S in the Soop çekimlerinin yapıldığı yer merak konusu oldu. Big Hit ortaya çıkarmak istemedi ama bildiğiniz üzere armilerden bir şey kaçmaz. Muhteşem göl manzarasına sahip ev, Gangwon eyaleti, Changcheon'da olduğu ortaya çıktı. Ev hakkında daha fazla bilgi için Airbnb'ye bakabilirsiniz, linki aşağıya koyuyorum. Ancak, yalnızca Korece olarak mevcut. Evet armiler, ilk videomuzun da sonuna geldik. İzlediğiniz için teşekkürler. Lütfen desteğinizi eksik etmeyin.